Arkadaşlar, bugün animi anlatacağım. Ben birinci sınıftaydım. Birisi Menderes'e bir şey mi demiş, orayı anlamadım. Bana birisi demişti. Biz de o anda İstiklal'daydık. Sonra kız da büyük sınıflardan biz kavga ediyoruz. Yanında da gıcık kankası var. Devamını pek hatırlamıyorum. Kız da diyor biz bir şey demedik falan. Ama ben ona inanmıyordum. Sonra hocamı gelmişti. Ama gelmemişti de sanki. Hatırlamıyorum. Yok yok gelmemişti, biz kavga. Ya devam falan Menderes'te. Ne oluyor lan? Bakisi aki o da ne oldu anlamıyor, öyle bakınıyor. Devamı yoktu galiba. Neyse ondan sonra baya bir geçti. Ben kizi annemle dışarıdayken parkta görüyorum. Tabi bir gıcık oluyorum, anlatamam. Neyse bu kadardı bebe. Sizi çok seviyorum, kendinize iyi bakın olur mu?